Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ala nebiyyihi ve ala alihi ve ashabihil müteeddibine bi adabi. Biliyorsunuz ki bir seri başlattık sizlerle beraber. Musallat olma sebepleri, cinlerin musallat olma sebeplerini sizlerle beraber araştırıyorduk. Bugün de diğer yedi maddesini açıklayacağız sizlere. altı videoluk bir seri olacak bu. kırk bir maddemiz vardı toplamda. Bugünkü videomuzda da diğer yedi maddesini sizler için açıklıyoruz. yedinci madde aşırı su içmek, özellikle karanlıkta. Bunu çok muhtemel bir sebep görmemekle beraber yine aşırı su içmeyi, özellikle karanlıkta bunu yapmamayı çok kuvvetli bir sebep değildir. Ancak yine muhtemel sebeplerden bir tanesidir. Dokuzuncu madde ateşe işemek veya tükürmek. Bir insanın üstüne işendiğinde veya tükürüldüğünde nasıl tepki veriyorsa cinlerin de yine ateşten olanları ve dumandan olanları, yaratılanları olduğu için onlar da o anda aynı tepkiyi verirler. Bu iş hatta cinlenmeye, çarpılmaya kadar götürebilir insanı. O yüzden özellikle ateşi işeyerek söndürmek de çok tehlikeli bir eylemdir. Onuncu madde mumu üfleyerek söndürmek. Bu genel anlamda bizim çevremizde ve kendi evlerimizde yaptığımız bir olaydır. Ancak mumu üfleyerek söndürmek yerine iki parmağımızın ucunu ıslatarak o mumun ucunu bu şekilde söndürmek daha eftaldir. En azından bir önlemdir. On birinci madde ekmek kırıntılarını tuvalete dökmek ya da onlara basmak. Kimse ekmek kırıntılarını alıp tuvalete dökmez. Bunun sebebi ve gelişme olayı şudur. İnsan masada, sofrada yemek yediği zaman üzerine ekmek kırıntısı dökülebilir. Bu ekmek kırıntılarıyla beraber sofradan kalktığında üstünü silkelemezse, ki sofradan kalktığında üstünü silkelemek sünnettir. O zaman o ekmek kırıntılarıyla beraber tuvalete gitme ihtimali vardır. Bu da insanı musallata, Allah muhafaza, cinlenmeye kadar götürür. on iki. Ceviz ve incir ağacı altında özellikle ikindiden sonra uyumak. Zaten ceviz ağaçlarının ve incir ağaçlarının hikayelerini gerek büyüklerimizden gerekse köylerde yaşayan akrabalarımızdan duymuşuzdur. Bu konuda pek bir açıklama yapma gereksiniminde bulunmayacağım. on üçüncü madde harabelerde yatmak, uyumak ya da abdest bozmak. Harabe bölgeler onların kendi bölgeleri olduğu için sizin oraya gitmeniz, nasıl ki birinin sizin evinize izinsiz gelmesi sizi rahatsız ediyorsa sizin de onların evlerine gitmeniz aynı şekilde onları rahatsız eder. on dört ve bu videodaki son maddemiz kuyu başlarında abdest bozmakta yine aynı şekilde onları musallat için cezbeden, tahrik eden olaylardan bir tanesidir. Serimizin ikinci videosunun sonuna geldik. Tasdikname sayfasından hepinize iyi günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sadaka men nataka.